Evet, Mostar Köprüsü'nü görüyorsunuz. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından yapılan bir köprü. Daha sonra biliyorsunuz Bosna İç Savaşı'nda maalesef Hırvatlar tarafından yıkılıyor. Ama daha sonra 1992'de yıkıldıktan sonra özellikle Türkiye'nin katkıları ve UNESCO'nun katkılarıyla köprü aslına uygun olarak yeniden inşa ediliyor. Hatta yıkıldıktan sonra taşları dalgıçlar tarafından çıkarılıp orijinal haline uygun olarak tekrar inşa edildiğini görüyoruz. Mostar gerçekten bir eski Osmanlı şehirlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Çok sıcak bir havası var tabii ki. Ama gerçekten görülmesi gereken muhteşem manzaralar ve muhteşem bir Neretva Nehri üzerinde yapılan köprü. Neretva Nehri üzerinde yapılan bir köprüdür. Gelip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Daha bakıyor, gözetleme kuleleri burası da. Bu gözetleme kuleleri de daha sonra yıkıldıktan sonra aslına uygun olarak tekrardan inşa edilmiştir. Bir de şöyle bir efsane var. Bir zamanlar Bosnalı gençler köprüden atlayıp cesaretlerini göstererek evlenme, yani köprüden atlayanın evlendiği söyleniyor. Aynı zamanda işte orada aşağıda kızlar ve babası cesaretli olduğunu görürmüş bu köprüden atlayanın. Ve daha sonra cesaretli olduğunu gösterirmiş genç ve kızı alırmış. Böyle de bir efsanede anlatılıyor.